İlk gece, saate kimse dikkat etmedi. Sadece kapının önünde birinin durduğu hissi vardı. Zil çalmadı. Kapı vurulmadı. Ama evin içindeki hava, biri gelmiş gibi yer değiştirdi. Saat 2.41'di. İkinci gece aynı his tekrar geldi. Bu sefer daha uzun sürdü. Koridordan mutfağa kadar yayılan bir varlık gibi. Saat 03.09'u gösteriyordu. Üçüncü gece kadın uyandı. Kapının önünde yine biri vardı. Emin gibiydi artık. Ama saat geri gitmişti ki o an fark ettiler. Saatler aynı değildi ama bir şey değişmiyordu. Gelen, dördüncü gece saati özellikle not ettiler. Kapının önünde beklenirken duvardaki saat durdu. Ne 3'tü, ne 4. O an kaçtıysa orada kaldı. Ve tam o sırada içeriden bir ses duyuldu. Bu kez kapının dışından değil, evden. Saat kaç olursa olsun, biri her zaman evde olur. Sabah olduğunda kapı hala kapalıydı. Zil hala çalışmıyordu. Ama duvardaki saat yerinden sökülmüştü. Yerine, kapının yanına biri elle yazmıştı. Saat değişir. Sıra değişmez.